Dün Microsoft Xbox Game Showcase'te harika oyunlar tanıttı ve bunların %90'ına yakını Game Pass'e ilk günden gelecek. Uzun yıllardır sanırım E3 kapandığından bu yana bu kadar harika bir sunum görmemiştim diyebilirim. En azından sadece oyun odaklı harika bir sunum oldu. Bu videoda ise Xbox Game Showcase'te yayınlanan ve orada öne çıkan Game Pass'e ilk günden gelecek oynanmaya değer 10 oyuna yer vermeye çalıştım. Aslında ondan fazla oyun duyuruldu. Ama bu videodaki oyunlar hem bazıları çok yakın bir tarihte gelecek hem de en önemlisi oldukça dikkat çeken oyunlar. Videoya başlamadan önce eğer video hoşunuza giderse kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ha bir de çana tıklarsanız çok sevinirim. Herkese şimdiden iyi seyirler. South of Midnight aslında geçen sene duyurulan ancak bu sene ilk oyun içi videosuyla gördüğümüz bir yapım oldu. Bu video biraz daha gameplay üzerine durulmuş ve gördüklerimiz göz önüne alırsak gerçekten de oldukça farklı bir yapımla karşılaşacağımızı düşünüyorum. Xbox Game Studios altında geliştirilen yapımın çıkış tarihi şu an için 2025 olarak belirtilmiş.
We'll break the cycle.
Sıra tabanlı taktiksel oyunları seviyorsanız bu oyunu da çok seveceksiniz. Dün sürpriz bir şekilde duyurulan Clair Obscur, Unreal Engine 5 ile geliştirilen bir yapım. Yapımcı Sandfall Interactive tarafından geliştirilen bir yapım ve daha önce hiçbir oyunları bulunmuyor. Ve bu da ilk işleri olacak. Videoda gördüğümüz kadarıyla da oldukça güzel durmakta. 2025 yılında bizlerle buluşacak. Microsoft'un uzun yıllar önce Rare'ı satın alarak haklarını elde ettiği efsanevi FPS oyunu Perfect Dark'ın yeni oyunu. Yeni nesil Tomb Raider serisinin yapımcısı Crystal Dynamics'in de yer aldığı bir grup tarafından geliştiriliyor. İzlediklerimiz sanırım izleyen herkesi tatmin etmiştir diye düşünüyorum. Özellikle son yıllarda FPS oyunlarının kısırlığını göz önüne alırsak bu oyunu da büyük bir merakla beklemekteyim.
I had to lose everything before
Son yıllarda fazlaca Çin oyunu görmeye başladık. Bunlardan biri de WUCHANG oluyor. Oyun Ming Hanedanlığı döneminde geçiyor ve elbette ilk günden Game Pass'e geliyor. Kendisi Souls-like bir oyun. Gördükleriniz de hoşunuza gittiyse takip listenize atabilirsiniz.
Be worth it.
State of Decay 3 de gösterilen oyunlar arasındaydı. İlk oyunu çok uzun saatler oynamış ve o dönem fazlasıyla beğenmiştim. İkinci oyun ise ilk oyunun neredeyse kopyası gibiydi. Ancak bu oyunda sanki yeni bir şeyler yapacak gibi duruyorlar.
Help me find the courage to keep going.
Gerçi Xbox'ın en sevilen oyunlarından biri kendisi. Eğer daha önce hiç oynamadıysanız yeni oyun gelene kadar eskilere bir göz atın derim.
No matter how wild.
Avowed da ufak bir video yayınladı ve 2024'te geleceğini açıkladı.
Become what the Living Lands truly needs.
Geçtiğimiz aylarda yayınladıkları video bazı oyuncuların beğenisini kazanmamış olsa da farklı yapısı ve özellikle Skyrim benzeri fazla oyun olmaması nedeniyle halen daha ilgiyle takip edilen bir yapım. Çıktığı ilk günde Game Pass üzerinden ücretsiz bir şekilde oynayabileceğiz. Sunumda en beğendiğim videolardan biri de Indiana Jones oyununa aitti. Birinci ve üçüncü film arasında geçen bu oyunumuzda yine Nazilerin bolca yer aldığını görmekteyiz. Hikaye olarak kötü güçler de Great Circle ile bağlantılı kadim bir gücün sırrını bulmak için dünyayı araştırıyor ve onları durdurabilecek tek kişi ise tahmin edebileceğiniz üzere Indiana Jones. En güzel yanı ise hikayenin gidişatını etkileyen seçimleri yaparak kendi maceramızı yaşayabileceğimiz bir sistem olacak ve elbette 2024'te çıkacak. Yeni Doom oyunu da duyuruldu. Bu oyunda bir nevi orta çağda geçiyor diyebiliriz. Mekanlar ve atmosfer bunu çok iyi bir şekilde yansıtıyor. Yeni oyunda Doom ve Doom Eternal oyunlarının öncesini anlatacak. Bu hikayede Doom Slayer'ın öfkesinin kaynağını keşfedeceğiz. 2025 yılında bizlerle buluşacak. İlk günden Game Pass'e gelecek mi gelmeyecek mi tartışmaları sürerken nihayet yeni Call of Duty oyunu da ilk günden Game Pass'e geleceğini öğrenmiş olduk. Bu oyun Call of Duty Black Ops Cold War sonrasında geçiyor ve Soğuk Savaş'ın bitimiyle Amerika'nın tek güç olduğu bir döneme geçiş yapıyor. Hikaye modunun yanında zombi modu ve elbette yine multiplayer modları yer alacak. Ben öyle aman aman bir Call of Duty oyuncusu değilim ama ilk günden Game Pass'e gelecek olmasıyla kesinlikle göz atacağımı da söyleyebilirim. Finalde ise yeni Gears of War oyunu Gears of War E-Day duyuruldu. Serinin ilk oyunun öncesinde her şeyin başladığı o kıyamet gününe götürecek bizi. Marcus ve Dom'un dostluklarının nasıl başladığını, Dom'un abisine neler olduğunu ve Marcus'un babasıyla arasındaki karmaşık ilişkiyi de çok yakından görebileceğiz. Serinin son oyunu olan Gears 5 ise şu an için dinlendirildiğini ve Gears 6 ile hikayeye bu yeni oyundan sonra devam edileceği belirtiliyor. Yani Gears serisi tam gazla devam ediyor. Gerçi ben ilk 3 oyunun bir remake'ini beklemiştim ama olsun, ne yapalım, belki bir gün onları da tekrardan remake yaparlar ve hepimiz ve hiç oynamayanlar için ilk 3 oyunu arka arkaya oynama şansı buluruz. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Sizlerin merakla beklediği Xbox markasına ait bir oyun varsa aşağıya yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.